Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün kedilerimizi kısırlaştırmaya götürüyoruz. Randevu aldık. Saat bir buçuk iki gibi kısırlaştırma operasyonu geçirecekler. Üç tane dişiyi anca yakaladık. Diğerleri de küçük, daha yedi aylıktan önce kısırlaştırma yapmıyorlarmış. <laughs> Bir tanesi kutudan çıktı. Diğerleri de çıkmaya çalışıyor. Kutunun içindeler. Diğerlerini de bir posta daha götüreceğiz. Aylarını doldurunca. Anne kedi var, o da sütten kesilince götüreceğiz. beş altı tane daha dişi kedimiz var. Allah'tan diğerleri erkek de. Böyle işte. İnşallah iyi geçer ameliyatları. Sorunsuz geçer. İki gün bayağı bir ağır oluyorlar. Ben evdeki kedimi kısırlaştırmıştım. Bakalım hayırlısıyla inşallah havalar da iyileşti. Birkaç gündür yumuşak. Bu arada iyileşirler. Zaten üç gün dedi mi bir şeyleri kalmıyor. Yiyip içiyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Bizim kediler de zaten çok gezinti bir kedi değil. Kapının önünden ayrılmıyorlar sağ olsunlar. Gezseler bile ya doğuracakları zaman, acıkacakları zaman, acıktıkları zaman hemen kapının önünde alıyorlar soluğu. Bakın köpekler, neyse görüm, görüntüleyemedim. Böyle işte arkadaşlar, kısırlaştırma ameliyatına girmeden ya çıktıktan sonra falan çekerim size. Şöyle köy manzaraları çekeyim biraz. Diğerlerini de yakalasaydık iyiydi de gelmediler bugün. Yağmur yağdı. Şimdi açtı, çok güzel oldu hava. Yağmuru da kediler sevmiyorlar malum. Kim bilir nereye saklandılar. Ahlat bak İsmail dalda.
Hı?
Ne kadar çok ahlat vardı dalda ama ne güzel şey olur. Sirkesi. Böyle işte arkadaşlar. Ben orada açarım size tekrar videoyu. Fırsat bulabilirsem. İnşallah kedileri kaçırmadan falan sağ salim kısırlaştırıp getirebiliriz. Burası da salça fabrikası.
Demko.
Demko. Bir dahakine götüreceğimiz zaman akşamdan şey yapalım da ayarlayalım. Kadın bana dedi ki pazar gününden haber ver dedi. Ona göre randevu vereceğim dedi ama işte ben unuttum, kediydi, köpekti, yavruydu derken karıştı ortalık. Yoksa onları da akşamdan şey yapsaydık. O da kapının önünde kutunun içinde uyuyorlar çoğu zaten. Sabah gezintiye çıkıyorlar. Bir daha da akşama kadar doğru düzgün bulunmuyor. Kadın da tamam yer var hazır açık dedi, getirin dedi.
Fırsat bu fırsat dedim ben de götürelim. Üç tane de olsa kısırlaştıralım en azından. Bakın arkadaşlar, biz kedileri kısırlaştıracağımız yere geldik. Köylere hizmet veremiyoruz falan filan diyorlar ama bakalım ne olacak sonuç. Böyle. Şehirden uzak bir yerde. Şu tarafta büyük köpekler var. Bu tarafta yavru köpekler var. Kedilerimiz de arabanın içinde yatıyorlar da. <laughs> Bozurlar. Böyle bakalım, inşallah yaptırabilirsek iyi olacak. Ve doğuran köpekleri de getireceğiz. O kalan kedileri de getireceğiz.
Bir sürü yer var.
Biz bir sorun çıkmaz.
Bak orada boş burası.
Tabii canım, baksana almıyorlar bir de yer yok yer yok diyor ama her tarafta boş.
Hiç hayvan yok. Buralar falan hep boş bak.
He, sadece şurada iki üç tane şey var. Köpek var.
O yavru bakamazlar mı burada?
Bilmiyorum ki.
Ne oluyor?
Böyle işte veteriner hekimi bekliyoruz. Bakalım gelsin de ne diyecek? Öyle bir hakkı var mı yok mu? Bize randevu alan bayanı aradım. O da öyle bir hakları yok dedi. Göreceğiz. Arkadaşlar kedileri kısırlaştırmaya verdik de sokaklarda geziyoruz. <laughs> Saatte olsun diye. Şu güzelliklere bir bakın sana. Bakın. Bundan ben de ekeceğim bahçeye. Bakın ya, Allah'ım ne kadar güzel ya. Çok seviyorum ben bu meyveyi var ya böyle. Bir bakın. Yağmur da yağmış, çığsık çığsık.
Şuna bakın şuna.
Vallahi istiyorum ki çok canım istedi.
Ha?
Çok canım istedi. Hiç ben ben de anlamadım.
Şimdi yenmez bu böyle.
Ha.
Ee, olduktan sonra yenir. Bu ağzını burar sen bunu bir daha töbe yemen öyle.
Hiç tadım daha hiç tadını bilmiyorum. Ha.
Hmm.
Nasıl yiyeceksin ya?
İyice olduktan sonra yiyeceğim. Şuna bakın arkadaşlar, maşallah, bereket bereket. Ne kadar çok verimli ya. İlk defa görüyorum ben bu kadar verimlisini.
Duvar olmasa yerlere değecek.
Aynen. Bu kadar mı çok olur? Şu güzelliğe bir bakın. O kadar da kocaman kocaman olmuş. Ye ye bitmez valla. Koca bir kış yeter. Hem de kaç tane aileye yeter.
E ne yap? Ne yap?
Maşallah maşallah bin kere maşallah. Balkona çıkmış ve balkondan kopart kopart ye. Ben olaydım şimdi bu ağacın <laughs> yarısını yerdim. Millet yemiyor ya. Göz hakkı bir tane kopartsak olur da. Vallahi derler kocaman kocaman insanlar. Ağaç çok büyük. Buradan böyle evin köşesini büsbütün sarmış. Bu köşeyi böylece sarmış. Vallahi İsmail bundan iki tane de biz dikelim. Bak kısırlaştırılmış arkadaşlar. Şimdi almaya geldik. İnşallah çabucak iyileşirler.
Kutuları alacağız mı?
Getir kutu istersen de kutuya koyalım doğru direkt.
Yani çeyrek olarak birer tane birer tane verin.
He. Üç, üç tane var. Üçüne de dört tane dört koy.
Hı. Yalnız video çekmeyin lütfen.
Bakın arkadaşlar, kısırlaştırma operasyonu oldu kedilerimiz. Uyuyorlar resmen. Hiçbir hareket yok henüz. İnşallah çabucak iyileşirler. Bir de şimdi bunların bakımı var. Bir de diğerini çekeyim size. Bakın. Ah kuzularım ya. Duman duman. Ben de hepsine, grilerin hepsine duman diyorum arkadaşlar.
Çalıştırayım.
Bak.
Şöyle de hap verdiler. Günlük çeyrek çeyrek vereceğiz bundan.
Alır mısın şurada?
Geçmiş olsun bize arkadaşlar. Bundan sonra iyileşme süreci. Daha evde on on beş tane daha var. Onları yapmayın. Şurayı arayın burayı falan dediler ama bakalım hayırlısı. Yine bir şekilde bir aracı maracı bulup onları da yaptırmamız lazım. on on beş tane dişi kedi senede iki kere yavruluyor. Beşer yavrudan düşünün siz kaç tane yavru yapıyor yani. Allah sabır versin. Bakan herkese çok zor bir şey. Aa, sincaba bak, sincaba bak.
Aha.
Sincaba bakın arkadaşlar. <laughs> Sürpriz sürpriz. Seni bozduk seni. Bak bak bak. Küçücük yavru daha. Gitti. Orada duruyor arada da.
Orada orada.
Neyse yürü. Yola fırladı birdenbire. Geçecek o gene buraya. Yavru da herhalde.
Hmm. Yakalayabildin mi?
Ha, çektim.
Kaçtayız biz ya?
Ha.
Üçte miyiz biz ya?
Şoför sensin, ben bilmiyorum valla.
Yine bir böyle.
Evde görüşürüz arkadaşlar. Ayıktıkları zamanki halinde çekerim size.
Geçemeyeceğiz onlarla ya.